Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Big Bass Splash'te Ali Kaptan'ın mekanında on bin yedi liralık da bir bakiyemiz var. Güzel bir oyun olması dileğiyle oyunumuza başlayacağız. Umarım buradan iyi bir kazançla mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Açılışımızı da şöyle yetmiş beşlik betle yapalım. Alalım bir elli tane yetmiş beşlik betten. Güzel başlayalım. Güzel bitirelim. Temennimiz o yönde. Haydi bakalım kaptan, gönder scatterlarımızı. Evet, henüz boş geçiyoruz. Tekte kaldık. Yine tekte kaldık. Şöyle betimizi biraz arttıralım. yüz yirmi beşlik betle devam edelim. Bir otuz tane alalım yüz yirmi beşlik betten. Umarım buradan artık girişimizi yaparız. Hadi bakalım, iki şansımız daha var. Gelmedi. Bir şansımız daha var. Buraya gelir mi? Yine gelmedi. Ah be, bir şeyler gönder artık be kaptan be. Hadi be. Aralara, köşelere bir şeyler sıkıştır. Gönder artık. Hadi bak, boş geçiyoruz. Haydi be Ali kaptan. Maalesef boş geçmeye devam ediyoruz. Şöyle yüz ellilik betten manuel bir şekilde şansımızı denemeye devam edelim bakalım. Haydi bir şansımız daha var. Gelir mi? Geldi be. yüz ellilik betten girişimizi yapıyoruz. Haydi bakalım rastgele. Salla kaptan kementini şöyle güzel bir şeylere. Daha fazla balıkçı. Güzel. Gelir mi level, level iki gelir mi abi? Çok iyi. Level ikiden başlıyoruz. Mükemmel. Hadi bir de ekstradan iki spin dedik ama olmadı. Güzel. Güzel. Boşa salladı ama level ikiye attı bize. O da güzel. Direkt level ikiden şöyle güzel bir geri dönüş yaparız umarım. Haydi bakalım. Kafadan Ali Kaptan'la başladık. bin iki yüz lira. Güzel. İşte Ali Kaptan buralara geleceksin ki kazanalım bir şeyler, değil mi? Nerede? Of, yetmiş beş bin lira gitti ya. Ah be. Gelmez ki buralara zaten.
Maalesef boş geçiyoruz. Oyunun başında tadımlık bir Ali Kaptan geldi. Gerisi yok abi. Sonunda. At abi şuraya, bomba atıyorsun, bazuka atıyorsun. Ne atıyorsan at ya. Boş geçtik ya. Haydi son spin. Burada bir şeyler olsun bari. Yine yok. Şuraya bak. Şahane bir giriş oldu ama aynı kötü, aynı güzellikte geri döndük. Manuel farmlamaya devam abi. Şöyle yüz yetmiş beşlik betle devam edelim. Manuel bir şekilde. Umarım tekrar atabiliriz kendimizi oyuna. Haydi buraya gelir mi? Gelir mi? Gelsin artık. Haydi Ali Kaptan gönder şuraya. Bak buraya gönder abi işte şunu ya. Tekte kaldık. Çizgiden yüz yetmiş beş lira geldi. Hadi gel artık be. Üzme bize. Üzme bizi be. Ah be Ali Kaptan be. iki yüzlük betle devam abi. Tekte kalıyoruz maalesef. Oo güzel. Buradan iyi bir şey gelecek umarım. sekiz bin lira geldi çizgiden abi. Mükemmel. Oyunun başından beri yapabildiğimiz en güzel şey bu oldu. Bizi zaten oyuna atmamak konusunda diretiyordu. iki yüz yirmi beşlik betle devam edelim. Şansımızı denemeye. Haydi bakalım, iki şansımız daha var. Sonunda bir Ali Kaptan da buraya gelirse mükemmel olur. Scatter diyeceğimize kaptan dedik. Biz de şaşırdık. Abi bir milyon yüz yirmi beş bin liralık altın balık atıyorsun ya. Ulan boş geç-, boş geçiriyorsun orayı bize be. Ulan be Ali Kaptan be. Hadi gel artık be sen de be. Gel be Scatter be. Ulan kaçtır iki de, böyle ikişer kere üçer kere deneyip duruyoruz be. Ah ulan be. Ah ulan be. Buraya gönder bari be. Yine gelmedi. iki yüz ellilik betle devam. Yine tekte kaldık. Sürekli tekte kalıp duruyoruz. Haydi gel artık. Haydi gözünü sevdiğim. Ah be, bir aşağıda kaldı be. Oltayı salla, ciğeri çek şunu be Ali Kaptan be. Yine olmadı. Yine kendimizi oyuna atamadık.
Maalesef kendimizi oyuna atamadık bir türlü. Şöyle bakiye de biraz düşmüşken yüzlük betle devam edelim. Tekte kaldık. Haydi ama Ali Kaptan, şunları üç üç gönder be. Vay arkadaş, bu nasıl bir şanstır ya. Ulan yine tekte kaldık be. Vay babanın kemiğine be. yüz yirmi beşlik betle devam abi. Bakalım ne olacak. Gelir mi buraya bir şeyler? Haydi gel artık be. Son kozlarımızı oynuyoruz bak. Utandırma bizi be. Gel artık be scatter be. Ah be kaptan. Bir olta at, bir şey yap. Çek şunu be. Abi son şansımız yine olmadı. Kalan bakiyeyi de değerlendirelim şöyle. Yine gelmedi. Maalesef olmadı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İstediğimizi elde edemedik. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ee, ayrılmadan etkinliğimiz, etkinliğimizden de bahsedeyim. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli yüz elli free spin mevcut. Yeni üyelere özel. Tarafbet yüz elli koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Etkinlik kodunu ve oyun linkini yorumlara sabitleyeceğim linkte bulabilirsiniz. bin lira yapmanız halinde de iki yüz lira çekim yapabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım unutmadan. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.